Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çilekli pasta yapacağız. Tarifimi izledikten sonra kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlar ilk önce kekimizin çilekli sosunu yapmakla başlayacağız. Şöyle 400 gram kadar çileğim var. Yıkadım, ayıkladım. Üzerine şöyle yarım su bardağı şekeri döküyorum. Bir 10 dakika kaynatacağız arkadaşlar. Çileklerimiz iyice yumuşayacak. Arkadaşlar şimdi krem şantimizi yapalım. Dolaba koyalım. Soğusun güzelce. Krem şantimiz tamam. Buzdolabına koyacağız arkadaşlar. İyice bir soğuyacak. Kek yapımına başlıyoruz. Şöyle 4 tane büyük boy yumurtamızı cam kasemizin içine alıyoruz. 1 su bardağı şekeri ilave ediyorum. 10 dakika kadar çırpacağız. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Yarım çay bardağı da su ilave ediyorum. Şimdi şöyle bir bardak nişasta, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozunu ilave ediyorum.
Hamurumuz tamam. Şimdi tepsimizi alalım. Kekimizi şimdi fırına vereceğiz arkadaşlar. Daha önceden ben 180 derecede ısıtmıştım. Üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Kekimizi fırına verdik. Şimdi çilek sosumuza geçelim. Çileğimiz güzelce pişti. Şimdi blenderdan çekeceğiz. Blenderdan güzelce geçirdik. Şimdi tekrardan ocağın üstüne alacağız arkadaşlar. Çileğimiz kaynamaya başladı. Şimdi nişastasını dökeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir yarım çay bardağı suyu bir yemek kaşığı nişastaya ilave ediyorum. Şöyle suyla açalım. Şöyle nişastamızı ilave ediyorum. Bu şekilde de bir taşım karıştıralım, kaynasın. Daha sonra ocaktan alacağız. Çileğimizi ocaktan aldıktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı ilave edelim. Bu şekilde soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kekimiz pişti. Şimdi ilk sıcaklığı gittikten sonra 1,5 bardak soğuk süt üstüne gezdireceğiz. Daha sonra dolaba kaldıracağız. İyice soğuduktan sonra krem şantisini, çilek sosunu dökeceğiz üstüne. Arkadaşlar kekimiz güzelce soğudu. Krem şantisini sürdüm. Şimdi çilek sosunu üstüne gezdireceğim.
Arkadaşlar çilek sosumuzu da döktük. Şimdi üzerine streç filmle güzelce kaplayacağım. Buzdolabına kaldıracağım. 5-6 saat dinlenmesi gerekiyor. Daha sonra servis yapacağım.